Kırptım diye bakayım.
Hadise erdi muradına. Ne diyorsunuz? Kız isteme gerçekleşti.
Evet, inşallah bize bir resim servis ederler diye umuyorum.
Ya yani etmeyecekler galiba.
Belki ederler, güzel bir gün. Niye etmesinler?
Çünkü şöyle bir haber var elimde.
Ha.
Hadise tüm çalışanlardan imza almış gizlilik kararı. Bir şey sızmayacak bir bilgi diye. Böylelikle görüntünün de çıkmayacağı görünüyor.
Bazen onu istiyorlar ama güzel şeyler verilsin diye belki.
Belki görüntüler çekilmiştir. Editlendikten sonra kendi yayınlamak isteyecektir.
İsteriz mutlu gününü paylaşmak.
Bence aile istemiyor bu kadar çok çıkmak şeye.
Hı hı.
Hadiseyle ilgili çünkü devamlı çıktıkları için bunların bu aşamasında işte belki bir şeye takıldı. Bunların falan gözükmesini istemiyor.
He tabii, o da olabilir, doğru.
Borçlar var ya. Yani çünkü orada en azından bir şey takmışlardır, bir şey götürmüşlerdir diye düşünüyorum.
Hmm.
Cici kızımıza.
Hı hı.
<laughs> Cici kız. Ya istenirmiş de kahveler de yaparmış.
Evet. 36 yaşındaki popçu dün Burhan Dinçerler, yani babası, annesi Nezihe Dinçerler ve ablalarıyla birlikte Hadise'nin Göktürk'teki evine gittiler ve hiçbir detay atlanmadı.
Baba.
Her şey Türk geleneklerine göre yapıldı. Hadiseyi Belçika'dan gelen annesi Gülnihal Açıkgöz'den istediler. Evet. Fotoğraf yasağı koyuldu ve kimse fotoğraf çekemedi ve böylelikle çalışanlardan da imza aldı.
Vallahi bence babası kesinlikle istememiştir Mehmet Dinçerler'in. Ama ben bu aileyi kutluyorum. Muhafazakar bir aile, gelenekleri var, mutlaka bir değer yargıları var. Bütün bunları yıktılar yani. Oğlu bir kadını sevdi ve o kadının gerçekten kim olduğu, ne yaptığı, ne yaşadığı hiç önemli olmadı onlar için. Herkesin kaldırabileceği türden skandallar değildi.
Değil.
Ki böyle yani
Muhafazakar aileler.
Ya öyle böyle değil.
muhafazakar bir ailenin hiç değil bence. Yine de oğulları için kalktılar, gittiler. Sanki ilk defa evleniyor veyahut da belki ilk defa evleniyor ama ilk defa sevgilisi olmuyor veyahut da ilk defa bir hayat arkadaşı olmayacak. Dolayısıyla bir kızı ailesinin yanından alırmış gibi gittiler, şeyine uygun yaptılar. Ben onları tebrik ediyorum. Niye ediyorum? Çünkü ne olursa olsun
Kıza sahip
Son derece güzel. Evet, evet, evet.
sahip çıktılar.
çıktılar mı diyorsun?
Çok delikanlı ve çok omurgalı bir duruş.
Yani
Yani
Tabii ben tabii yine
bence de
bu,
yılanlık.
oğlunu seviyor yani.
Ben tabii yılanlık düşünüyorum her zamanki gibi.
evet.
Acaba arka kapılarda oğlu ve anne babayla neler konuşuldu? Hadise bize yarar dendi mi?
Ya denmiş olsa bile baksana.
Onunla ilgili bizi
Yarar denmiş o ne kurtaracak hadise onları ya. Öyle bir şey düşündüklerini ben o annenin yüzünde, çocuğun annesinin yüzünde hiç öyle bir şey görmüyorum.
bazı kapılar açılabilir belki diye.
O kadın iyi bir kadın belli. İyi bir kadın o. Yani o onun vicdanlı, merhametli bir kadın. Dedi ki bu kadın ne yaşadıysa,
Ve oğlunu çok seviyor demek ki.
Ya oğlunu çok
evet ben dedi
Bir de.
güzel.
oğlumu seviyorum, oğlumun
Evet.
Ya
mutluluğunu istiyorum dedi.
Evet.
Başkaları olsak Allah.
Çünkü gerçekten aynen.
bu olaydan sonra Hadise markanın yüzü de olabilir.
Yani biliyorsun o kahvenin yüzü de olabilir Türkiye'deki. Fakat ama artık eşi yani. Olur yani, her şey olur. Bunlar düşünülmüş olabilir.
Tabii düşünülmüştür yani.
Ama ben bize gösterdikleri manzarada Dinçerler'in ailesinin duruşu muhteşem. Ben Seren sana çok net katılıyorum
Yani tabii bu
Tabii ki
yani.
Ebru Gündeş skandalı olmasa bence çok yakışıyorlar.
kesinlikle. Yani şey Ebru Gündeş skandalı olsa da yakışıyorlar.
Evet yani işte yakışıyorlar.
<laughs> Olduğu halde yakışıyorlar ama ben şey tarafından bakıyorum. Hep aileler hani işte bize göre değil, bak bu ne yaşamış, onunla olmuş, bununla olmuş, şununla, hep böyle bir şeyler yapıyorlar kendi kızları. Hani herkesin kendi kızının yaptıkları kendisine gelmez. Ama sonuç olarak bir şekilde Hadise anormal. Evli bir kadının kocasına hem de arkadaşının kocasına bir yasak ilişki yaşadı falan filan.
Yakın arkadaşı dediğimiz.
Şimdi bir anne olarak ben eğer deseydi ki oğluna ya sen ne yapıyorsun yani bu olabilir mi, bu bizim ailemize yakışır mı dese de hakkıydı.
Tabii %100
Ama demedi yani, biz
Ama demedi.
hakkıydı.
görmedik.
Bak ha
Yani demedi diye biliyoruz.
Bize gösterilene bak.
dese bile, dediyse bile belki de çocuk dedi ki anne böyle bir hata yapmış olabilir veya da hiç yapmadı, inkar da etmiş olabilirler.
Tamam.
Oğluna inandı. Oğlunun mutluluğunu istediği için de aynen öbür güzel detayda kaldı yani.
Teferruat diyorlar.
O yüzden de çok saygı duydum ailesine Mehmet Dinçer'in yani.
Yani ailesine soktu, düğününe soktu.
Ay kesinlikle çok güzel. Yani
Ben burada Dinçerler'in ailesini tebrik ediyorum.
oğlunu kompleksiz bir şekilde seviyormuş.
İşte ben o kadının dini vecibelerini yerine getirirken de aynı zamanda iyi insan olma sıfatını da taşıdığını çok eminim. Bazıları dini vecibelerini
Yani doğru dindarlık. Yani doğru dindarlık.
yerine getiriyor da hani bütün
Sözde.
Aynen.
ama içi fesat, kötü.
Evet.
Anladın mı?
İşte doğru doğru.
Oğlunun iyiliğini değil, o anda kendi savaşını kazanmayı istiyor.
Tabii.
Dolayısıyla hiçbir egosuz bir anne. Ben onları tebrik ederim. O yüzden de sırf bu kayınvalide ve sırf Mehmet Dinçerler'in hadiseye bu kadar sahip çıkmasına ötürü yemin ediyorum size, eleştirmedik mi hadiseyi? Eleştireceğimiz olduğu yerde tabii ki eleştiriyoruz.
Sonuna kadar tabii ki.
Ama sahip çıkmasına ve şu anda hadiseye kol kanat gerilmesine de bir taraftan mutlu oluyoruz. Çünkü her gelinin, her evli kadının kocasının ailesi tarafından kol kanat gerilmesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü erkekler annelerin maalesef tesirleri altında doğru, haklı da olsalar haksız da olsalar çok kalıyorlar. Mesela kızlar anneleri haksız olduğu zaman, kocalarına haksızlık ettikleri zaman biz annelerimizle sonuna kadar kavga ediyoruz. <laughs> Ama erkekler annesi ne derse onu bildiği için yuva da yıkabiliyor kayınvalideler. Yani bunu yapabiliyor. Bazıları, herkes için söylemiyorum. Çok pamuklar var, öpüyorum hepsini.
Tabii canım herhalde.
Onları ayrı bir yere koyuyorum zaten. O yüzden buradaki duruşları için ben tebrik ediyorum yani. Ben
Evet ki
Kaliteli bir
bayıldım yani.
evet.
duruş herkese nasip olmaz.
Bir de ne desek acaba? Herkes bir hata yapabilir diye belki biraz daha.
Yok ya, hatayı kabul etmek değil bu. Burada asıl ortak payda Mehmet'in mutluluğunu düşünmesi ailenin. Yani %100 yani Üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi?
Kesinlikle.
Üzüm yemek tabii ki.
Üzüm yemek.
Yani.
Tabii ki.
Bunlar, diğerleri bağcıyı dövmeye çalışıyor.
Aynen.
Yalandan işte şeyler falan filan.
Bize böyle aşk.
Yani belki
Kendi evlatları yokmuş gibi, kendi kızları yokmuş gibi başkalarını ötekileştirmek. Allah'ın sopası yok, döner dolaşır. Öyle bir bulur ki.
ay hep öyle de buluyor ki hepsini.
Vallahi öyle bulur ki ters
Allah ne kadar büyük <laughs> ya
Bak
düşersiniz vallahi.
Rabbim.
görüyorsunuz değil mi? Bizde hiç pitbull gibi ısırdık da ısırdık da öldürene kadar ısırmıyoruz. Neyse doğrusu onu söylüyoruz.
Ya tabii.
Biz tabii ki onu da eleştiriyoruz.
Herhalde öyle.
Çünkü yapılan şey yakın bir arkadaşının sevdiğiyle birlikte bilmem ne bilmem. Ama burada artık güzel bir aşka yelken açılıyor.
Evet.
Anne güzel davranıyor, baba güzel davranıyor, kıza sahip çıkıyorlar.
Sonra bir erkek kadınla başladığı günü milat sayar ya.
<clears throat> Doğru.
Onun öncesine gittiğin zaman o zaman her şeyi didiklersen senden de çok şey çıkabilir yani.
Tabii o zaman çocuk da. Çocuk da. Aynen öyle.
Dolayısıyla öyle senden de
Bravo. Senin
Ya öyle.
çok şey çıkar.
defterine baktığımızda kabarıklıktan kapanmıyor.
Tabii. Bir de
Sen gelip
Hayır bir de bırak.
arkadaşlarının bir sürü sevgilisiyle birlikte olmuş bir de.
Bir de senin şimdi mesela bazen senin mesela girersen ailenin şeyine, seceresine yandın o zaman.
<laughs>
Yani bir çorap söküğü gibi çıkartırım yani ki çıkartırım biliyorsun.
yandın. Yandın. Ay o kadar doğru söylüyorsun.
Ha sen.
<laughs> O yüzden de dolayısıyla uzun lafın kısası şu anda doğru yoldalar.
<laughs>
Biz mutluluklar diliyoruz.
Biz mutluluklar diliyoruz ve yürekten.
Evet, kesinlikle.
Ama ben şöyle söyleyeyim. Onların evliliğinde maalesef tabii tatsız şeyler olacak. Bir kere amca faktörü var. Amca düğüne tabii ki gitmeyecek. Amca düğününe zaten çağrılmayacak belki.
Belki de onu da halledecekler biliyor musun?
Yani inşallah. Çünkü çok cüzi bir rakamdı.
İnşallah düğüne kadar. O cüzi.
Çözülmesi gereken bir rakamdı. Yani belki düğüne kadar çözülürse, amca işi de çözülürse bunlar rahat rahat takılarını da gösterirler.
Şimdi bak evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Belki de artık Mehmet Dinçerler erkekliğe adım atmış olabilir.
Sünnet mi?
Hayır, o anlamda değil yani.
Ne ya?
Sahip çıkmak işe, doğruları işte, çünkü doğru düzgün çalışan bir çocuk değildi.
Çalışmıyormuş ya doğru dürüst.
Ha, sorumluluk anlamında.
Hep evet, tabii ki.
Onu belki çocuktan sonra biraz daha şey yapabilir. Şimdi biraz bir tık daha lay lay olmuş ya. Tatillere gidiyormuş, borç benim değil diyormuş.
<laughs>
Hadiseden sonra da öyle yani.
Hadiseye de kendini daha kuvvetli gösterebilmek için tabii bütün bunları da yapmış ama artık bir insan bir insanı seviyorsa parası
Yatsıyormuş.
Artık bir adım, evet.
olsa da sever, olmasa da sever. O oyunlardan vazgeçin. Bence amcanın hakkına düşeni Mehmet'in babası zaten yapacaktır. Çünkü o onun kardeşi.
Ben de ona inanıyorum biliyor musun?
Bu yapılmalıdır. Neden biliyor musunuz? Bu olmazsa eksik bir şey olur. Allah tarafından dini bütün insanlar olduğunuz için söylüyorum. Bir tarafı kaç yıllık evinden olmuş adamcağız da. Yani o orada onu çekerken burada mutluluk, Allah ona çok izin vermez. O yüzden hak hukuku halletmek
Tabii.
Tabii biz bu arada hep
lazım.
Helalleşmek lazım.
tek taraflı da dinliyoruz tabii. Biz bir türlü karşı taraftan bir dinleyemedik. Acaba yıllarca kardeşler birbirine ne kadar iyilik yapmış, ne yapmış, ne olmuş?
Yani manevi olarak aldısı verdisi.
Yani kardeşlerin birbirlerine çok fazla, çok iyiliğini yine söylüyorum size. Ben bu kardeşliğe kusura bakmayın çok inanmıyorum. İyi insan olduğun zaman iyi kardeş oluyorsun. Bak her zaman söylüyorum.
Doğru.
Yoksa kardeşler birbirlerinin en mutluluğunu istemiyorlar çoğu, biliyor musun? Ve mutluluğunu istemiyorlar, hırs yapıyorlar, elinden parayı almaya çalışıyorlar. Yani ben Ve rekabet olduğu konularda mesela hiç para yoksa, hiçbir alışveriş olmayacaksa o zaman herkes mis.
Her şey mis. Tabii. Aynen.
Ama yanlışlıkla bir menfaat söz konusu olduğu zaman
Herkes öz kardeş.
Yandık değil mi?
Tabii.
Allah'ım yani yılanlıklar diz boyu. O yüzden yani
Biz Beyaz TV ailesi olarak, Söylemezsem Olmaz olarak ömür boyu
Mutluluklar diliyoruz.
evet.
Evet, çok yakışıyorsunuz.
mutluluklar diliyoruz. Hadiseyle mahkemelerimiz devam ediyor. Bu bizim için
Evet, ha bu arada evet biz bu arada
Hiç önemli değil. Evet,
önemli değil.
da mahkemeliyiz ve mahkeme
hiç önemli değil.
Tazminat, evet.
açmışı ama fark etmez.
Hiç önemli değil.
Mutlu olsunlar ve iyi olsunlar. Vallahi çok çok çok
Aynen öyle.
Çünkü burada biz yani her durumda mesela biz bazen diyorsunuz ki işte ona düşman mısınız, onu kıskanıyor.
yakışıyorlar. Hayır.
Yani ki her <clears throat> kimle alakalı bir şey yapsak onu kıskanıyoruz. Tabii ki değil. Bu programlar dünyada da eleştirmek üzerine ya programlar. Şimdi çocuklar siz de evde mutlaka seyrederken Hadise'nin bugün de şimdi kocasına olan durumunu seyrettiğinizde siz eleştirmediniz mi?
Tabii siz de aynen.
Normal geldi mi? Tabii ki eleştiriyoruz ama buradan da ha mesela
Yıldız Tilbe hepimizin aşık olduğu, sevdiği, gömdük tabii ki gömeceğiz.
yani
Böyle bir şey denilebilir mi? Arkadaşımız da olsa denilemez.
ama şimdi yeri geldi mesela bu bir evlilik haberi. Kayınvalidenin ne kadar iyi bir kadın olduğu çok belli. Ne dedik? Ah mutlu olsunlar dedik. Ne güzel dedik. Yani doğru olanı aslında yapıyoruz.
Aynen.
Evet, sadece gömmek ve eleştirdik diyelim.
O yüzden de çok müşteriyiz yani.
Tabii yani.